Özellikle son zamanlarda partimizi de ziyarete gelen kız öğrencilerimizle alakalı bir talepleri vardı. Pembe otobüs talebi var Urfa'mızda. Özellikle Harran Üniversitesi'nde okuyan öğrencilerimizden bu konuda çok ciddi bir talep var. Biz bunu daha önce de gündeme pembe otobüs talebi üzerinden dile getirmiştik. Ve bu Urfa'daki halkımızın da vatandaşların da böyle bir talebi var. Özellikle bayanların bu konuda bir talebi var. Bu talebin bir ayrım olarak görülmemesi gerekir. Bir bayanlar için bir ayrıcalık olarak görülmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuda bizim Büyükşehir Belediye Başkanı'yla bu konuyla alakalı 3-4 sefer randevu talep edilmesine rağmen Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan bir siyasi partinin il başkanı olarak maalesef görüşme imkanımız olmadı. Biz şu anda şunu düşünüyoruz. Diyoruz ki yani bir siyasi partinin bu halkın bir temsilcisi olarak eğer bir siyasi partinin il başkanı Büyükşehir Belediye Başkanı'yla görüşemiyorsa, aylarca görüşemiyorsa ve görüşmede bu kadar zorluk çekiyorsa acaba vatandaş ne yapıyor diye de aklımıza gelmiyor değil. Allah yardımcıları olsun. Böyle bir idarecilik olmaz diyoruz. Bu pembe otobüsle ilgili halktan ciddi bir talep var. Nitekim bazı şehirlerde Malatya gibi, İstanbul gibi ve başka farklı şehirlerde bununla ilgili belediyeler bazı girişimlerde bulundu ve halktan çok olumlu tepkiler aldılar. Bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanımıza Nihat Çiftçi'ye, Sayın Nihat Çiftçi'ye ben buradan sesleniyorum. Bu talebe duyarsız kalmayın. Bu halk dindar, Müslüman bir halktır. Ve bu halkın böyle bir talebi var. Bu da gayet doğal ve haklı bir taleptir. Çünkü eğer neden bu talebin yapılmasını istiyorsanız, görmek istiyorsanız, neden bu talebin yapıldığını görmek istiyorsanız buyurun gelin birlikte bir sabah Osman Bey kampüsüne giden otobüslere hep birlikte araçlara binelim ve Osman Bey kampüsüne kadar bir yolculuk yapalım derim. Eğer görmek istiyorsa Sayın Başkanımız bir gün gelsin, bu otobüslere binsin ve Osman Bey kampüsüne kadar gitsin. Neden pembe otobüs talebi olduğunu anlamış olacak. Çünkü bizi ziyarete gelen kızlarımız, üniversiteli kızlarımız bize öyle şeyler söylüyorlar ki yani gerçekten bir belediye başkanı olarak veya bir il başkanı olarak hiçbirimiz kızımızın o otobüsle yolculuk yapmasına, o araçla yolculuk yapmasına asla gönlümüz el vermeyecektir. Kesinlikle biz buna rıza göstermeyeceğiz. Çünkü o esnada otobüsler tıkış tıkış oluyor. Yolcular, öğrenciler birbirleri üzerine biniyorlar ve maalesef aracın içerisinde, o otobüslerin içerisinde hoş olmayan manzaralarla karşı karşıya kalıyorlar. Sarkıntılık olayları oluyor, taciz olayları oluyor. Bu konuda özellikle üniversiteli kızlarımız çok muzdarip olduklarını ifade ettiler. Biz de onların sözcüsü olarak bunu Büyükşehir Belediye Başkanımızla bu durumu kendisine arz etmek için kendisiyle görüşmek üzere randevu talep etmemize rağmen bize olumlu veya olumsuz herhangi bir dönüş yapılmadı. Bundan dolayı da ben buradan kamuoyuna bunu duyurmak istiyoruz. Bu halkın, özellikle bayanların Urfa'da daha önce de yapmış oldukları imza kampanyalarında pembe otobüs talebine binlerce imza toplanmış olmasına rağmen Fakıbaba döneminde belediye başkanı olduğu dönemde Celalettin Güvenç Beyefendinin belediye başkanı olduğu dönemde bu imzalar kendilerine teslim edilmiş olmasına rağmen Urfa'mızda bir türlü bu pembe otobüs uygulamasına geçilmiyor. Biz HÜDA PAR olarak burada muhalefet görevimizi yerine getirmekle birlikte bize ulaşmış olan bu sorunu Büyükşehir Belediye Başkanımıza iletmekle mükellefiz ve biz buradan belediye başkanımıza sesleniyoruz. Çok acil bir şekilde pembe otobüs uygulamasının başlatılmasını talep ediyoruz. Bu halkın talebidir. Eğer Sayın Belediye Başkanımız Nihat Çiftçi böyle bir uygulamayı başlatırsa halktan çok ciddi bir tebrik alacaktır ve çok ciddi bir destek alacağını da bilmesi gerekir. Aksi takdirde bu sorun bu şekilde devam edecek ve şehir içi arabalarında yapılan yolculuklarda bayanlarımız tacize uğramaya devam edecek, sarkıntılıklar yapılacak ve ayakta yolculuk yapmak zorunda kalıyorlar ve çok ciddi daha başka sorunlar da yaşıyorlar. Bu sorunlar da böylelikle devam edecek. Devam ettiği sürece bu sorunların vebali de Büyükşehir Belediyesi'nin boynunda kalacaktır.